Haberler nokta com Spor'a hoş geldiniz değerli izleyenler, takipçiler. Ben Dilşat Özcan. Transfer gündemimiz oldukça yoğun. Sürpriz hamleler, beklenmedik isimler. Bu konuyu değerlendirmek üzere spor yazarı Alper Kınar bizlerle birlikte. Evet Alper Bey, yayınımıza tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler, sizleri sormalı. Her şey yolunda.
Biz, biz de iyiyiz. Çok sağ olun. Biliyorsunuz transfer gündemi oldukça yoğun. Çok hare- hareketli, hararetli e, günlerden geçtik aslında iki üç gündür. Beklenmedik isimler, e, ondan sonra başka bir takıma gidecek olup başka bir takıma transfer olanlar. Konuşacağımız çok şey var aslında.
Evet, var.
İlk olarak Trabzonspor'u konuşmak istiyorum. Trabzonspor Galatasaray arasında yaşananları, Uğurcan Çakır'ı konuşmak istiyorum. Trabzonspor, Uğurcan Çakır'ın otuz üç milyon euro artı üç milyon euro şarta bağlı bonus karşılığında Galatasaray'a transfer olduğunu açıkladı. Şimdi e, bu oyuncu tabii e, bu bedelle, bu bonservis bedeliyle e, rekor bir bedel ödendi aslında Uğurcan Çakır'a. E, tarihe de geçmiş oldu bu şekilde. E, şimdi Trabzonspor yönetiminde Uğurcan Çakır'ı satmayacaklarına, bir Türk takıma vermeyeceklerine dair bir konuşma yaşanmıştı. Ardından e, Galatasaray'a transfer oldu aslında. Nasıl değerlendiriyorsunuz transferi?
Şimdi Uğurcan Çakır Trabzonspor'da
Hı hı.
e, kendi öz kaynağından çıkardığı bir oyuncu olduğu için Trabzon camiasından maalesef e, manevi anlamda taraftarından, camiadan, şehirden bir kere kalbine e, kazıdıkları bir oyuncuydu Trabzon camiasının taraftarının.
Hı hı.
Yani Trabzon camiasının kalbini söküp almış gibi bir durum oldu esasında. Yani maddi anlamda
Evet, bölüyorum ama taraftarlar çok tepkiliydi.
ya kesinlikle yani e, ben e, sosyal medyalarda da çok e, enteresan e, şeyler izledim, e, okuduğum taraftarlardan.
Hı hı.
Yani ben e, bir taraftar şunu e, serzenişte bulunarak söyledi. Ben iş yerimden başka bir iş yerine geçerken üç lira fazla verseler Trabzonspor'u e, hayatımda bırakmam. Sen nasıl bırakıyorsun?
<laughs>
İşte senin nasıl bir Trabzonsporlusun? Yani inanılmaz tepki. Tesislere gidip Trabzon taraftarlarının yapmış olduğu gösteriler, o bağırışlar, o tezahüratlar gerçekten yani öz evlatları gibi gördükleri bir oyuncunun Galatasaray'a gitmesi onları manevi olarak çok büyük şekilde yaraladı Trabzonspor taraftarını.
Evet. Hı hı.
Yani haklı tarafı da var esasında ama maalesef futbol artık duygusal özelliğini kaybetti. Yani ma- maddiyatın ön plana çıktığı bir spor oldu.
Hı hı.
Futbol e, Yani artık eskisi gibi öyle renk aşkı, e, camia aşkı, e, onu arıyorlarsa bu saatten sonra biraz e, zor bulurlar diye düşünüyorum. Artık yani herkesi bir yerden bir yere götürmek için iki, iki, iki mislini verdiğin zaman, belirli bir ortayı bulduğun zaman oyuncu e, maalesef gidiyor.
Hı hı. Evet.
Yani bu da e, manevi para her şeyi çözüyor, evet çözüyor ama bir yeri bozuyor.
Para her şeyi çözüyor aslında. Evet. Evet.
Dünyanın e, insanların duygusal başladığı, bizlerin duygusal başladığı futbol, Pele'lerle, Maradona'larla, işte Türkiye'ye girdiğin zaman Metin Ali Feyyazlar, e, o seksenlerin, doksanların renk aşkı için oynayan oyuncuları, e, Fenerbahçe için keza öyle, Galatasaray için keza öyle, o Lemiller, Hamiler, e, Trabzon'dan bahsediyoruz.
Hı hı.
E, Abdullah, Abdullah Ercanlar, e, daha da gittiğin zaman işte e, eskiye Şenol Güneşler, Küçük Şenollar Fenerbahçe'ye gelen mesela e, yıllar evveline gittiğin zaman Hami Mandıralı, yani bunlar Trabzonspor'un kalbi oyunculardı.
Hı hı.
Trabzonspor'un bir kendi öz kaynağından yetiştirdiği oyunculardı. Bunlardan e, kopmak Trabzonsporlara her zaman için e, zor olur yani, zor gelir.
Hı hı.
Kolay bir şey değil tabii yani bunun. Belki de bu son örneklerinden bir tanesiydi Uğurcan Çakır. E, hatta bir taraftarın Onur e, Kıvrağın e, şeyi olamazsın yani e, parçası olamazsın, minnacık bir e, zerresi olamazsın gibilerinden e, serzenişleri vardı taraf, Trabzonspor taraftarlarının.
Hı hı.
Yani kalplerine girmiş bir oyuncu.
Bölüyorum ama bir taraftar da ismini değiştirmiş duyduğum kadarıyla.
<clears throat>
Twitter'dan okuduğum kadarıyla, kadarıyla bir taraftar da Uğurcan ismini değiştirmiş bu olaylardan sonra. Yani çok fazla tepki var.
Ya o, tabii ki. Yani Trabzonspor'un e, maneviyatına girmiş oyunculardan bir tanesiydi. E, bu da Trabzon camiasına, Trabzon taraftarına, Trabzon şehrine e, sıkıntı e, teşkil edecektir lig başında.
Hı hı.
Trabzon kendi öz evlatlarını her zaman ayrı bir yere koyar.
Hı hı.
Koymadıkları zaman da e, onu silerler yani. Öyle bir şey vardır Trabzon camiasında, taraftarında.
Hı hı. Yönetime de çok fazla tepki var aslında. E, göndermeyeceğim deyip aslında gönderilmesi aslında çok çok büyük bir bedel.
Var.
Tabii e, bir şey de diyemiyoruz ama e, öncesinde bir açıklama var aslında e, Ertuğ, Ertuğrul Doğan'dan. E, Uğurcan'ı Avrupa dışında hiçbir takıma göndermeyeceğini belirtiyor. E, tabii taraftarlar da bu konunun üzerine onlar da haklılar. Hayırlısı olsun diyelim biz de. Galatasaray için nasıl değerlendiriyorsunuz?
Galatasaray e, Muslera sonrasında bir kaleci bunalımı yaşadı gibi gözükse de Günay'la bunu bertaraf etti esasında kaleci Güven, Günay Güvenç'te. E, ama Galatasaray e, savunmada e, savunmadan e, takımı kuran, takım kurgusunu geliştiren bir takım hüviyetini yıllar boyu e, sağlamış bir takım Muslera'yla.
Hı hı.
Yani bu on yıl gibi bir süreç oldu yani Muslera'yla. on, on yılı da geçmiş olabilir, yanlış söylüyorsam kusura bakmayın.
Hı hı.
E, Galatasaray'ın e, Avrupa'daki e, başarısı, işte çeyrek finaller e, vesaire, Avrupa'da kazanılan başarılar, ligdeki şampiyonluklar, e, hep bunların arkasında bir e, kahraman vardı. O kahraman da Fernando Muslera'ydı. Muslera'nın gidişi Galatasaray camiasında e, bayağı bir e, şey yarattı, boşluk yarattı. E, bunun için de özellikle Ederson, e, Brezilyalı kaleci Ederson'un, Manchester City'nin kalecisi Ederson'la uzun müddet dirsek temasında oldu Galatasaray.
Hı hı.
E, son anda Fenerbahçe'ye giden Ederson e, bir U dönüşü yapınca anında e, karar olarak bu e, olayı bertaraf etmek için yapılan e, transferdir Uğurcan Çakır transferi.
Hı hı.
Yani taraftarın tepkisini al, bir taraf taraftarın tepkisini almama adına bu transferi yaptı. Bir taraf bir tarafta taraftar tepkisine rağmen bu, bu transfere okey verdi.
Hı hı.
Yani e, ikisi de para, e, paranın gücü esasında.
Evet. Hı hı.
Baktığın zaman e, Trabzon camiasının demek parasal anlamda ihtiyacı olan bir e, durum. Belki başka bir iki transfer yapacaklar. E, bütçesel anlamda bir açık var olabilir. Ama e, bırakılması Trabzon'a bence bayağı bir sarsıntı yaratır diye düşünüyorum. Galatasaray için de Uğurcan kendi rüştünü ispatlamış bir isim. Milli kaleci. Türkiye'de refleksleri iyi olan, e, topu geriden oyuna iyi sokan, e, kenar top, yan toplarda başarılı, birebirlerde başarılı, uzak şutlarda başarılı, e, fiziki anlamda kapasiter bir kaleci.
Hı hı.
E, Galatasaray'a bence Muslera sonrasında bayağı bir nefes aldıracak bir isim olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Peki, şimdi siz de bahsettiniz. Ederson'a gelmek istiyorum Fenerbahçe'ye. E, Fenerbahçe Brezilyalı kaleciyi on üç artı iki milyon euro bonservis bedeli karşılığında kadrosuna kattı.
Evet.
Şimdi Ederson hakkında ne düşünüyorsunuz? Dünyaca ünlü Premier Lig'de oynamış uzun yıllar boyunca e, bir kaleci. Neler söylersiniz? Fenerbahçe'ye nasıl bir katkı sağlar?
Şimdi e, dört yılda kırk dört milyon euro gibi bir rakamla imza. Büyük bir para. Yani yıla vurduğun zaman e, on, e, on iki milyon kırk sekiz milyon euro yapar dört yılda.
Hı hı.
Demek ki bir ufak tefek indirimleri şusu busu kırk dört milyon e, gibi bir rakam.
Hı hı.
Çok büyük bir rakam.
Hı hı.
E, Ali Koç'un çok büyük paralar, yani iki yüz milyon euro gibi bir e, rakam tekrar telaffuz ediliyor son zamanda, iki yüz iki yüz elli milyon euro gibi. Bu rakamı da kulübün içine e, dağıttığı zaman transferlerle zaten e, kendi e, yerini de Ali Koç e, sağlamlıyor esasında baktığınız zaman. Bu transferlerin arkasında Ali Koç'un seçim öncesinde kendisini de e, kulüp içerisinde başkanlıkta rakipsiz bıraktığını düşünebiliriz esasında baktığın zaman.
Hı hı.
E, diğer adayların e, herhangi bir yaptırımı getirmesi, şusu busu anlaşması şu an için çok fazla fevkalade üst seviyede değil. Bu transfer, Asensio transferi, yani bunlar e, e, iyi isimler, e, büyük isimler.
Hı hı.
E, Ederson, Manchester City gibi Premier Lig'in üst seviyesinde yıllarca e, mücadele etmiş bin dokuz yüz seksen üç doğumlu bir kaleci. İki tane Portekiz Ligi, e, bir Portekiz Kupası, bir Portekiz Lig Kupası, e, Şampiyonlar Ligi, altı Premier Lig şampiyonluğu, UEFA Süper Kupa, Federasyon, İngiltere Lig Kupaları, Süt Kupaları, e, Süper Kupalar, Dünya Kupası bir tane. Yani kariyerinde e, yok yok oyuncunun. E, kaliteli bir kaleci, iyi bir kaleci, çabuk bir kaleci, e, yani her anlamda arka tarafta güvenilen bir kaleci, defans oyuncularıyla iyi, e, efektif olabilme özelliği olan bir isim. Ederson, e, Fenerbahçe'de e, etkileyen bir e, proje, ileriye dönük bir proje verdiler bana. Onun e, onun e, durumuyla ilgili olarak Fenerbahçe'yle ileriye dönük bakış açısı olarak e, kabul ettim.
Hı hı.
E, benim için önemli bir proje Fenerbahçe diye geliyor. Bakalım bu projeyi hep beraber göreceğiz ama Ederson e, bence Livakovic'ten de e, İrfan Can Eğribayat'tan da daha kaliteli bir isim olduğu tartışılmaz bir gerçek zaten.
Hı hı.
Kaleciler de e, öyle diğer e, savunma oyuncuları gibi, forvet oyuncuları gibi e, çok böyle e, büyük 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 sansasyonel e, saha içi e, fantazileri beklememek lazım. Kaleciler belirli bir standartta oynayabilen, az gol yiyen, savunmayla e, iyi anlaşabilen, e, takımda arkadan e, arkadaşlarını iyi kontrolize edebilen bir kaleci ise, bir de dünya çapında iyi bir ligden geliyorsa bu kalecinin çok fazla e, şudur budur denmesine gerek yok.
Hı hı.
Milli takım kalecisi, dünyanın iyi kalecilerinden iyi bir kaleci. E, Fenerbahçe'de bence başarılı olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki çok kısa ben Marco...
yirmi altı e, geçen sene ayrıca şöyle bir özelliği var.
Buyurun.
yirmi altı maçta e, dört tane de asiste imza atmış bir kaleciden bahsediyoruz.
Evet.
Yani dört asiste olan bir kaleci.
Hı hı.
Yani e, ofans oyuncularıyla da uzaktan e, yapmış olduğu vuruşlar, de, degajlar, e, e, serbest vuruşlarda arkadaşlarına gol pasları da atabilme özelliği olan, yani ileri bağlantısı olan bir isim, defanstan oyunu başlatan bir isim, onu da özellikle söyleyebilirim.
Hı hı. Peki çok kısa Marco Asensio için de e, birkaç yorum almak istiyorum sizden.
Tabii. E, şimdi Asensio e, dünya futbolunda Arjantin'de, e, pardon özür çok özür dilerim. İspanyol, İspanyol milli takımında da oynamış e, özel bir oyuncu.
Hı hı.
Ayaklarını çok iyi kullanabilen bir oyuncu. E, yalnız e, şöyle bir şey var, bunu da buradan e, söylemek istiyorum Asensio ile ilgili.
Hı hı.
İspanyol oyuncular çok diri gelirler. İspanya'da e, e, özellikle e, kulüp doktorlarının, e, kulüp e, kondisyonerlerinin oyuncuların üzerinde kondisyon bakımından yüklemelerindeki becerisini, e, onlara verdikleri e, o e, kondisyonel e, söz konusu olan çizelgeyi iyi yaparlar. Şimdi oyuncunun böyle bir kapasitel durumu var baktığın zaman ama çabuk da inişe geçebilir bu. E, fiziksel anlamda, kondisyon anlamında buna çok dikkat etmesi lazım Fenerbahçe'nin.
Hı hı.
E, oyuncu e, tartışılacak bir oyuncu değil. E, fiziksel anlamda, e, passal anlamda, saha içi e, kontrol anlamında, sprint anlamında üst seviyeli, dünya çapında bir isim. E, Fenerbahçe'ye bence çok büyük fayda sağlayacak bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Yani isim oyuncu bunlar yani bunlardan ama dediğim gibi kondisyonel anlamda dikkat etmeleri lazım Fenerbahçe'nin.
Hı hı.
Oyuncuya e, yüklenmeden e, aşırı e, kaslar, kas adale çalışımını dizayn ettirerek e, sahaya sürerlerse e, bence çok doğru anlam katmış olurlar. Hemen bir anda sahaya sürüleceğini de zannetmiyorum. Yani İspanyol oyuncuların farklı bir e, durumu vardır. Çok açamıyorum bunu ben şu anda burada. E, İspanyol oyunculara dikkat etmek lazım.
Hı hı.
İspanyol oyuncular bu konuda e, Avrupa'da çok fazla başarılı olmuş değillerdir kendi ülkeleri dışında. Nadir. Premier Lig'e gidenler, işte e, Bundesliga'ya gidenlere de baktığınız zaman bu durumu görürsünüz yani futbolun içerisinde.
Hı hı. Hı hı. Peki.
Dikkat etmek lazım yani.
Beşiktaş'a da geçelim istiyorum. Ee, Beşiktaş Wolfsburg'dan Vaclav Cerny'yi kadrosuna kattı.
Tabii.
üç artı bir yıl, üç artı bir yıllık sözleşme imza, sözleşme imza attı. Şimdi e, Cerny bir kanat oyuncusu. Kanat oyuncuları açısından da Beşiktaş eleştiriliyordu. Kanat, kanat oyuncusu eksikliği vardı. Neler söylersiniz? Nasıl bir katkı sağlar Cerny?
Ya şimdi Cerny Beşiktaş'ta boşluk sağ tarafta muazzam büyük bir açık var Beşiktaş'ta. Kanatlarda zaten solda da sağda da büyük bir açıklık var.
Hı hı.
E, burayı kapatacak bir oyuncu olduğunu ben zaten bir yıl önceden Vaclav Cerny'yi Beşiktaş'ın alması gereken bir oyuncu olduğunu daha transfer e, kağıtları, tabelaları açılmamışken ben önüme gelen oyuncuları kontrol ederken Vaclav Cerny'yi Beşiktaş'ın alması gerektiği bir oyuncu olduğunu defaten defalarca söyledim.
Hı hı. Hı hı.
Defalarca, yani bir yıl, bir buçuk yıl daha da eskiye gidelim. Bir buçuk yıl önce, yani bugünlere kadar Vaclav Cerny'yi neredeyse ben ezberledim.
E, ki inşallah bizim de bu söylemlerimize faydası olmuştur alınmasında. E, hızlı bir oyuncu, sprint gücü yüksek bir oyuncu, saha içi koşu mesafeleri çok yüksek. Arkadaşlarına koridorlar, e, her türlü koridor açabilecek özelliğe sahip, e, fiziki yapıya, e, koşusal yapıya sahip. İçeri girip kat edip vurabilme özelliği var. Sola çekiyor, e, sağdan vurabiliyor. Böyle bir oyuncu. E, içeri kat edebiliyor ceza sahası yayın oralardan. İçeriye rahat rahat e, elini kolunu sallayarak girebiliyor. E, karşısındaki rakibi bir iki üç oyuncu dahi eksiltebilme özelliği olan, kenardan çok güzel e, orta kesebilme özelliği olan, rakip defansı e, özellikle serbest vuruşlarda, kornerlerde, ya, kenar toplarında e, bayağı e, zafiyete sürükleyecek bir isimden bahsediyoruz Vaclav Cerny'de. E, Beşiktaş aradığı oyuncuyu buldu diye düşünüyorum ben. Yani sağ tarafta e, hızlı, e, defansa zaman zaman kendi kanat, e, kanatta hızlı olmasına rağmen defansif kurguda da e, o, yani defansif özellikleri de biraz olsun e, sahaya yansıtacak bir isim olarak görüyorum.
Hı hı.
Topu iyi kontrol ediyor, topu iyi kullanabiliyor. E, ayağının içini dışını kullanabilen bir isim. E, Beşiktaş sıkıntıya düştüğü anlarda e, arkadan e, arkadaki kenar bekini artık e, Taylan Bulut mu olur, e, farklı bir oyuncu mu getirirler, orada başka bir ismi mi kullanırlar bilmiyorum. Arka tarafta sağlam olduğu zaman ön tarafa çok rahat e, güvenle, özgüvenle deplase yapıp oradan bayağı kritik ortalar yapıp e, Beşiktaş'a puanlar kazandıracak bir oyuncu olarak görüyorum. E, biraz Raşit Ghezzal'in farklı bir versiyonu falan diye söyleniyor ama yani Raşit Ghezzal e, daha hafif bir oyuncuydu, daha e, ağır bir oyuncuydu bana göre.
Hı hı. Hı hı.
Yani ayağında topla e, çabuk hareket ediyor. Bir iki e, oyuncu geçiyor ön tarafa. Bu daha hızlısı, daha e, sprint, sprinter özelliği daha fazla olan, e, daha hızlı koşabilen, daha e, yüksek e, metrajlı koşularda Beşiktaş'ın rakiplerine bayağı sıkıntılar yaşatabilecek bir e, kenar oyuncusu. Bence çok büyük fayda sağlar Beşiktaş'a.
Hı hı. Hı hı.
Yani Beşiktaş'ı taraftarlar sağ tarafı e, biraz olsun garanti altına aldılar yani şu anda. Tabii sol taraf kaldı şu anda.
Hı hı.
Solda Beşiktaş'ın ne zaman ayın on ikisine kadar müsaade var. Bu ikisinde e, UEFA listeleri teslim edildi ama Beşiktaş'ın UEFA ile ilgili bir yaptırımı da olmadığı için, Avrupa kupalarına gitme gibi bir durumu da olmadığı için on ikisine kadar transferi tamamlayacaktır.
Hı hı.
Başka transferler de istiyor Sergen Yalçın. Özellikle stoper transferi bir daha isteniyor. Yani bence yani çok anlamsız durumlar diye düşünüyorum bunlar. Bu kadar masraf, bu kadar yanlış transfer politikaları üzerine bir hala stoper isteniyorsa, hala bir e, Or- yedek e, birkaç tane de oyuncu istiyorlar.
Hı hı.
Bunların içerisine yerli yedek e, kulübede, bench'te bekleyecek e, isimler isteniyor. E, sol taraf için Llorente durumu hala sıcaklığını korurken Beşiktaş e, Davitashvili e, üzerinde duruyor. Davitashvili e, Beşiktaş'ın e, sol tarafına hareket getirebilir. E, iyi bir isim, klas bir isim. Davitashvili transferi de gerçekleşebilir. Trossard da bu arada Beşiktaş'ın bu e, sol taraf oyuncuları içerisinde gündemde olan bir isim. Trossard'ı da düşünüyor Beşiktaş. E, Leandro Trossard, e, Belçikalı e, özel bir isim. Onu da alabilirler. Yani üç tane isim hala sıcaklığını koruyor. Llorente, Trossard e, ve e, Davitashvili.
Hı hı. Peki son olarak yılın bomba transferlerinden biri Kerem Aktürkoğlu'nu konuşmak istiyorum. Kerem Aktürkoğlu yirmi iki milyon beş yüz euro bonservis bedeli karşılığında Fenerbahçe ile kesin olarak anlaşmaya vardı.
Tabii.
E, şimdi neler söylersiniz? Çok fazla aslında Kerem'e çok fazla tepki var. Galatasaray'la ilgili olan tüm paylaşımlarını kaldırdı, tüm fotoğrafları sildi. E, bir anda Galatasaray camiasını sildi attı aslında. Çok da fazla tepki geldi bu konuda.
Evet.
Siz neler düşünüyorsunuz?
Şimdi bir kere Fenerbahçe tarihinin en pahalı transferi.
Evet.
yirmi iki milyon beş yüz bin euroluk bonservis bedeliyle Sarı Lacivert Kulübün tarihinin en pahalı futbolcusu oldu. Ee, onu bir kere yazalım. Ee, Fenerbahçe'ye gelmeden önce Erzincan Spor'dan e, özellikle Fatih Terim Hoca'nın e, izleyerek, beğenerek e, Galatasaray'a kazandırdığı bir isim. E, üçüncü ligden e, Fenerbahçe'ye kadar uzanan bir e, yolun yo, e, bence e, yolun önemli bir ismi. E, iyi de bir isim. E, futbolculuğuna, kariyerine e, kattıkları var. Benfica Avrupa kariyeri onun için bir e, önemli bir nokta oldu esasında.
Hı hı.
Ama e, sen Galatasaray gibi bir e, camianın e, halen daha öz evladı gibi duruyordu baktığın zaman. Çünkü orada parladı, orada yıldız oldu, orada e, oradan Avrupa'ya gitti, orada e, Galatasaray tribünleriyle e, Harry Potter gibi bir e, simge e, hareketleri, e, simgesel bir takım şeyler yaptı.
Hı hı.
Galatasaray taraftarlarının kalbine e, girdi, Harry Potter lakabını aldı. E, ben başka takıma gitmem gibi bir takım açıklamalar da var zaman içerisinde. E, hatta e, bizim Sayın Başkan Serdal Adalı da e, görüşmelerde bulundu zaman içerisinde.
Hı hı.
Beşiktaş'tan bir yere gelmeyecek, e, ben başkanlarından da kendisinden de böyle bir e, söz aldım gibilerinden bir takım şeyler. Yani çok fazla e, Söz vermemek gerekiyor demek ki futbol içerisinde, futbol dünyasında.
Hı hı.
Ne zaman nereye gideceğim belli olmuyor ki zor bir iş yaptı. Çok zor bir iş yaptı. Ee, bir kere Galatasaray taraftarlarının büyük tepkisini aldı.
Hı hı.
Büyük paralar, büyük tepkiler.
Evet.
Bu nasıl mutluluk getirecek ona bakmak lazım yani. Fatih Hoca'nın da Kerem Aktür-, Aktürkoğlu'nun üzerinde bir e, yaptırımı, bir emeği var, var olduğunu düşünüyorum. Kendisi de Instagram hesabından öncelikle Fatih Terim'i, Fatih Hoca'yı çıkmış, sonrasında tekrar Instagram hesabında Fatih Hoca'yı takip etmeye devam etmiş. Bunlar e, duygusal manevralar esasında. Yani e, gitgelli manevralar. E, bakalım e, birinci ev, iki, birinci evin lüksü ikinci evden iyi mi olacak, kötü mü olacak hep beraber göreceğiz. Ama e, bizim arzumuz milli takımlarda e, faydalı olması, kulüp renklerinden ziyade milli takım için faydalı bir oyuncu olmasını temenni ederim ben şahsen.
Hı hı. Peki. Çok teşekkür ediyorum tekrar yayınımıza katıldığınız için. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Hürmetler diliyorum.